Beni kullandı, beni kötüye kullandı. Seni zikre kullanacakken, dua için kullanacakken, Kur'an okumaya kullanacakken, iyiliği tavsiye etmeye kullanacakken Allah'ım diyecek ben davacıyım. Bir de bizim bütün azalarımız bizden davacı olacak. Bütün azalarımız bizden davacı olacak. O dilimizin biz hakkını veremeyeceğiz. Kulağımızın, gözümüzün, elimizin, parmaklarımızın haram yedik. Bütün vücudumuzdaki bütün hücreler hepsi bizden davacı olacak. Hepsi de konuşacak. Ya Rabbi bu faiz yedi. Bu haram mal yedi. Bu başkasının malını mülkünü yedi Allah'ım. Allah'ım bu zekatı yedi. Vermedi. O fakirin hakkını yedi. Bunların hepsi Allah'a hesap verecek. Ruh, ruh davacı olacak. Ya Rabbi sen beni sana itaat için yarattın. Allah'ım bu kulum bana neler yaptı diyecek. Allah öyle bir azaplar verecek ki o cehennemin daha en üst katında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miraca çıkarken Ya Rabbi o cehennemin en üst tabakası ismi cehennem olarak geçiyor. Daha kaç yedi kat tabaka var altta altta alta doğru. En üstte en az azapların olduğu yer. Yani Peygamber Efendimiz görüyor, kendinden geçiyor. Bakın gelip onları bizlere onları anlatıyor. Sahabelere oradan bu zamana kadar kıyamete kadar devam edecek. Bırakın bir de Kur'an'da Allah zakkum ağacını anlatmıyor mu? Diyor orada cehennemliklerin, ateşliklerin diyor yiyeceği içeceğidir. Diken diken yedirecek Allah orada cehennemliklere. Şimdi biz Müslümanlar da cehenneme gireceğiz günahkarlar. Biz hiçbir günahımızın karşılığını ödemeden biz cennete giremeyeceğiz. Yasaktır. Çünkü cennet günahkarlara yasaktır. Çünkü günahkar insan pis insandır. Hiç cennette pislik olur mu? Ter bile yok, ter. Yemek yiyoruz, affedersiniz, burada lavaboya gidiyoruz. Orada lavabo yok. Orada gaz yok. Ter kokusu yok. Allah diyor miski amber gibi diyor böyle gırk yapacaksınız. Kokunuz miski amber gibi olacak diyor, ağzınızdan gelen koku diyor. Lavabo yok. E şimdi biz o kadar pis, kalbimiz pis, vücudumuz pis, beynimiz pis, bir sürü günaha batmışız. Biz tövbe etmeden, hakkımızı kul haklarını ödemeden, Allah'a karşı hakkımızı ödemeden biz öldük gittik. Şimdi her ölen dört dörtlük Müslüman mı? Mümin mi dört dörtlük? Aha binlerce kişi ölüyor. Aha iki senedir, üç senedir binlerce kişi ölüyor. Mezar yok, mezar yok gömülecek. Mezar yok ki insanları gömsünler. Şimdiye kadar değil mi? Her insan bir mezara